Pekala beyler, portal tamam. Oraya gitmeden önce planımızı söylememiz lazım. Plan belli değil mi? Oraya gidip dostumuzu kurtaracağız sadece.
Yerinizde olsam o kadar acele etmezdim.
Ben hemen girelim diyorum. Burada kalarak zaman kaybediyoruz. Haklısın ama orada neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Öylece giremeyiz.
Pekala, oraya gidince bunu içeceksiniz. Bu size özel güç kazandıracak. Ama şunu unutmayın, gideceğiniz yer çok kötü ve tehlikeli bir yer. Orada her türlü yaratıklar var. İyi kötü her şey var. Orası vahşi bir yer. Orası farklı bir boyut. Orada fazla yaşamazsınız. O yüzden dikkat edin.
Peki ya zor durumda kalırsak o zaman ne olacak?
Ben size destek gönderirim, merak etmeyin.
Öyleyse gidiyoruz. Tamam. Ben burada daha fazla beklemeyeceğim çünkü. Hadi.
Kristali aktif ettim. Bu portal için yeterli güç sağlayacak.
Ah, pekala bak Kenan, orada neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama şunu unutma, sonsuza kadar beraber olacağız. Haklısın, bunu VEYLOX için yapıyoruz. Gidelim.
Tamam, her şey olduğu gibi. <laughs>
Lan gelmişiz. Oha lan, burası çok güzel, harbi gelmişiz. E şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Bak şurada yol var, gel oradan gidelim. Tamam.
Kenan, sen de duyuyor musun sesi? İleride köy var. Evet, hadi bu yoldan gidelim. Hey, şunlara bak, birileri geliyor. Sonunda geldik lan. Bak burası köymüş. Evet, hadi şuradaki gardiyanlara soralım, bizi içeri alsınlar. Hey, durun bakalım, nereye öyle? Ee, biz bir adres arıyorduk da. Hmm, adres ha? Kimi arıyordunuz? Son gardiyan Darkles, onu arıyoruz. Evet, bizi görev için gönderdiler. Tamam, içeri girmenize izin veriyorum ama sakın sorun çıkartayım demeyin, yoksa fena olur. Teşekkür ederiz, merak etmeyin, sorun çıkmayacak. Aynen, hadi gidelim. Kenan, az dur hele. Ne oldu? Pixa'nın söylediği adam, yani son gardiyan gerçekten burada mı? Evet, Pixa'nın tarif ettiği yer burası olmalı. Çünkü bize küçük bir köyden bahsetmişti. Haklısın, gidelim. Şşt, hey Kenan, orada biri bize bakıyor. Şuna bak. Hani nerede lan? Hey, beni mi arıyorsunuz? La, lan bu yoksa? Evet, bu o galiba. Son gardiyan Darkles sen misin? Evet, siz beni neden arıyorsunuz? Bizi Pixa gönderdi. Hmm, içeri geçin.
Oturun şöyle ve bana tek tek anlatın derdinizi. Yok yok kalsın, biz böyle iyiyiz. Biz senden yardım istemek için geldik. Ne hakkında? Veylox hakkında. Eski kral mı? Evet. Geri gelmiş diyorlar. Önceden neredeydi ki? Bilmiyorum, kaybolmuştu. O aslında bizim dostumuz. Biz başka bir boyuttan geldik. Dostunuz mu? <laughs> Tuhaf. Kralımızın hiç dostu yoktu. Şimdilik. Bak, o bu dünyaya ait değil. Biz onu kendi boyutumuza götürmek için geldik. O buraya ait. Arkadaşınızın eski yaşamı burası. O biz olmadan yaşayamaz. Biz onun dostlarıyız. Pekala, orasını anladım. Ben size nasıl yardım edeceğim? Bizi kralın sarayına götüreceksin. Ama orası çok uzak. Ve son olarak bize güç kazandırman lazım. Bizi eğitir misin? Evet, şöyle havalı bir kılıcım ve büyülü güçlerim olmasını istiyorum. Tamam, madem öyle ben size elimden geldiği kadar yardım ederim. Kenan, az gelsene şuraya. Tamam geliyorum, ne oldu? Ee, geldik, ne oldu, ne diyeceksin? Kenan bak, saçma gelecek ama sanki biz de eskiden burada yaşamışız gibi bir hisse kapıldım. Biliyorsun benim sezilerim kuvvetlidir. Haklısın, bana da aynısı oldu. Evet evet, buraya gelince içim bir güç ve enerjiyle doldu. Evet evet, benim de kalp atışım hızlandı birden. Savaştaymışım gibiyim sanki. <clears throat> Neyse hadi şunun yanına gidelim, şüphelenmesin. Tamam hadi gidelim. Kenan şuraya baksana. Pixa'nın portalı çalıştırmak için kullandığı güç makinesi gibi. Burada da da varmış bir tane. Haklısın, burada çok fazla şey var. İyi şeyler öğrenebiliriz belki. Neyse, bize yardım edecek misin? Bari bize birkaç şey öğret. Evet, size yardım edeceğim ama ben bir öğretmen değilim, ben gardiyanım. Burası çok sıra dışı bir evren. Burada herkes kendi gücünü kendi kazanır. Yalnız şunu söyleyeyim, güçleri kazanmak öyle kolay değil. Kenan, Pixa'nın bize verdiği iksirler. İçsek mi onu acaba? Bilmiyorum, güç patlaması dedi, enerji falan dedi. Tamam anladım. Neyse, şu anlık iksirle bir işimiz yok. İlk önce buradan biraz bilgi toplamamız lazım. Benim burada çok fazla işim var. Ben size bir süreliğine yardım edemeyeceğim. Ama sizi oraya götürebilmesi için iki tane adamım var. Sizi onlara yönlendireceğim. Onlar sizi götürür. Neymiş o adamların ismi? İki tane mi? Evet, Alfa ve Rafal kardeşler. Onlar size yardım edecek. Peki adres ver o zaman, gidelim yanlarına. Onlar Herobrine köyünde iki görevliler. Orayı koruyorlar. Size oraya gitmeniz için yol tarifi bile vereceğim. Merak etmeyin. Tamam o zaman, anlaştık. Hadi şu kardeşleri bulalım.